İkinci Bayezid Dönemi, İkinci Bayezid Dönemi yükselme devri içinde duraklama devri olarak görülür. Bu dönemde fetihler durma noktasına gelmiştir. Bunun en önemli sebebi Cem Sultan meselesinin bir dış sorun haline gelmesidir. Cem Sultan II. Bayezid'in hükümdarlığını tanımayarak Bursa'ya gelmiş, hakimiyet alameti olarak adına hutbe okutup para bastırmıştır. Devletin paylaşılmasını ve Anadolu'nun kendisine verilmesini istemiştir. Konya'ya gelip Karamanoğulları'nın desteğini alan Cem Sultan, Şam ve Mısır'a gidip Memlüklerden de destek almıştır. Ancak aldığı yardımlarla Anadolu'ya giren Cem Sultan, Akşehir'de yapılan savaşı kaybetmiş ve Rodos şövalyelerine sığınmak zorunda kalmıştır. Böylece Cem Sultan, sorunu bir iç sorunken Avrupa sorunu haline gelmiştir. Önce Fransa, daha sonra Vatikan'a gönderilen Cem Sultan, 1495'te hastalanarak ölmüştür. 1484'te Kili ve Akkerman kaleleri alınarak Bogdan'ın fethi kesinleşmiş, böylece Osmanlı ve Kırım toprakları karadan birleşmiştir. İspanya'da baskı altında olan Yahudiler Osmanlı topraklarına yerleştirilmiştir. İkinci Bayezid dönemindeki bir diğer gelişme ise Safevi Devleti'nin kışkırtmasıyla Anadolu'da ortaya çıkan Şahkulu ayaklanmasıdır. Şiiliği yaymayı hedefleyen bu ayaklanma güçlükle de olsa bastırılmıştır.